Herkese merhaba. BİYO-CANLI kanalından sekiz Mayıs günlerden pazar. Tekrardan bahçemize geldik ceviz fidanlarımızı kontrol etmek amacıyla. Durumlar gayet iyi. Bakın yaklaşık bir buçuk ay kadar önce ektim ben bunları. Bakın. Şu alttaki sürgünleri alacağız. Bu diğerlerini de kapatıp keseceğiz sonuçta ama sonunda bir tek şunu bırakacağız. Şunu bırakacağız ki bu da daha rahat büyüsün diye. Gelin bakalım, başka bir tane daha fidanımız var. Doğrusu çok fidanımız vardı. Bize yakın olan birkaç tanesine bakalım. Ey maşallah maşallah. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar nasıl uzamış. Hemen şunun altındakileri alıyoruz. Doğrusu biz bu sefer biraz daha fazla yukarıdan aldık ama bir şey olmaz. Uzaması açısından iyidir. Otlarımız bayağı bir uzamış görüyorsunuz. Dün gece iyi bir yağmur yağdı buraya. Otlar biraz daha boyalsınlar. Muhtemelen önümüzdeki hafta ve diğer hafta gelip de tırpanla otları biçeceğim. Herkese iyi pazarlar. Kanalıma abone olup da beni takip etmeyi unutmayın lütfen.